Merhaba arkadaşlar. Bugün size okulda yapabileceğiniz en iyi provaları göstereceğim. Birincisiyle başlayalım.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır.
Vurulup tertemiz anından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaddettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atana. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksa şu heda. Canı, cananı, bütün varını alsan da cüda. Etmesin tek vatanından beridir dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin Mehmet'imin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman bir ve o zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerref gibi yerden arşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok. Yetme hilal hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Bu kadar. Şimdi ikinci. Başlat. Bekleyin. Başlatıyorum reklamı. Bunu bilenler bilir. Ah. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Kamışlar, ucunu bulamışlar, uzun uzun kamışlar, ucunu bulamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar.
Uzun kamışım, ucuna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım. Ben bir barı, bahçede gördüm yarı. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zarı zarı. Şimdi üçüncüye geçelim. Şimdi çiçekler büyüyorsa yeşil toprağında. Şimdi çocuklar gülüyorsa ışıklı yollarında sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin. Yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin. Yurduma hürriyet verensin, güneşi gösterensin. Şimdi kırların arasında şehirler büyüyorsa, şimdi güllerin arasında çocuklar gülüyorsa, sensin, sensin ey Mustafa'm gelensin. Yurduma hürriyet verensin, Güneşi gösterensin, sensin. Sensin ey Mustafa'm gelensin. Yurduma hürriyet verensin. Güneşi gösterensin. Arkadaşlar şimdi dördüncüye geçelim. Başlıyor arkadaşlar. Bu son. Bundan sonra sporlara geçeceğiz. Her mısrada bir anlam yatar. Irmak olur gönlüne akar. Meclise okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı. on iki Mart yirmi bir yılı. Şiir değil aşktı yazdığı. Meclise okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı se okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı. Arkadaşlar şimdi sporlara geçiyoruz. beş.
Yorgun muyuz?
Hayır.
Enerjik miyiz?
Hayır.
Evet. Kollarını kaldır havaya.
Salla salla kolları salla, salla salla kolları salla, İndir kaldır kolları kaldır, indir kaldır kolları kaldır, çek çek bacakları çek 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 bacakları çek çek, vur elini çapraz bacağa, vur elini çapraz bacağa.
Salla kolları salla. Ya.
Şimdi
Ayaklar iki yana.
zıpla.
Oh.
Çok açmışım galiba.
Ördek gibi yürü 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 yürü.
Ne alaka bu? Çok kolay.
Yürü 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 yürü. Belini çevir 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 hızlı çevir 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 daha hızlı çevir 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 dur.
Kollarına yap yap dalga, kollarına yap yap dalga. Koş olduğun yerde koş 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 olduğun yerde koş koş. Vur elini ayağına, vur elini ayağına. Eğil kalk hadi hızlıca, eğil kalk hadi hızlıca.
Şimdi ayaklar iki yana. Zıpla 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 dur. Ördek gibi yürü yürü.
Ares zaten. Yürü. Bunu o yapacak. Ben yaptım bir kere.
Belini çevir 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 hızlı çevir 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 daha hızlı çevir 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 dur.
Arkadaşlar. Beşinci bölgeydi. Şimdi altıncıya geçelim. Aa arkadaşlar biz bir tane şarkı unuttuk. O olmadan olmaz. O yüzden şimdi bu şarkı arkadaşlar spor değil.
kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler. Kabus değil.
Kesinlikle.
Yeni Piril Ultra üç.
Bu olmazsa olmaz. Bu olmazsa ben de yokum. Elleri havada. İnemedim gezegene.
Daha uzağa gittim.
Yıldızlar dahi, bu yıldızlar dahi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi.
Geçemedim.
Bu atlar çok
Atlar hain değil, bu daha hain.
eşekler dahi.
Evet, daha iyi.
Bu eşekler
Daha iyi işte. Leri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz. Giyiyorlar saraya, saraya.
Biz bu kafalara
Bilemedik abi.
Bu gösteri kallavi.
Ah.
Aktörleri dahi, bu aktörler dahi.
Ben buradan sonrasını bilmiyorum.
Kargaları yine kovamadık
Yine kovaladık abi. Korkular çok ha enayi. Kuşlar şeytani. Bu şah şeytani. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz. Kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Bu yastığı ellemedim abi. Oo. Aa. Oh. Hey hey. Leri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemedim. Da, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Gezegene inemedik abi. Masmavi daim bu yıldızlarda. İnemedik abi. Bu kuzlar şeytani. Kurtlar şeytani. Kurtlar, bu Kurtlar şeytan. Leli havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Arkadaşlar, bir tane de aynı şarkıdan buldum. İçme aşk var. İçimde aşk var. Kara gönlüm sevdalanmış. Dünya bir haber. Seviyorum var mı bir... Ya ben bunu sevmedim. Arkadaşlar bekleyin. Hemen bir şarkı seçip geliyorum.
Her gün her gün girdim YouTube Shorts'a, geçemedim videolarını beş dakikada geldi yine Metakaya git. İzlemeden geçtim onu ittim gir. Ey George versene borç, olmaz mı aykırı bende de yok. Ağır eşek kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle.
Biber patlıcan.
Kafamda Jordan, beynimde Michael, gece yarısı eşek, sessizce izler, kalbimde atar. Adımlarının ritmi, bu bitle yüksel. Gözlerim kapanır, müzik başlar, sokaklarda dans eder, söyleyen bu sözler. Ey George versene borç, olmaz Michael bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek.
Domates, biber, patlıcan. Başladık Brawl Stars'a. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altı yola. Leo var. Crow kendini çıkardı. Karakterler
Aynen aynen maxlandı. Oo bak bu şarkı güzel. Ben bunu severim. Şey, şey. Ona. Allah'tan televizyona gelmedi. Hadi ona.
Çektim için mutlu yaşa. Başka aha bu güzel.
Dom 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 doma domates,
Doma doma domates domatesler.
Doma
Domates doma doma domatesler. Heh. Dom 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 domates doma doma domates tesler.
Doma domates,
Tes domatesler. Bence çok güzel olmuş. Aha. Oo, bakın. Tencere. Arkadaşlar. Bu asistan sağır olduğu için illa yazacağız. Sağır ya, illa yazacağız. Ne yazacaktık? Tencere. Ten... Tencere tava uşkala. Heh, burada. Tencere. Tencere tava uşkala. Tencere. Tencere. Tencere tava uşkala. Uşkala, uşkala, uşkala. Uşkala, uşkala, uşkala. Uşkala, tencere. Tencere, uşkala.
Squid Game.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. O kadar güldüm ki şuna.
Tencere.
Durun.
Tencere. Tencere. Tencere tava kuşkana. Tencere. Tencere. Tencere tava.
Çok güzel oynuyor valla.
Kuşkana kuşkana kuşkana.
Hı, çok güzel, çok güzel.
Tencere. Tencere.
Arkadaşlar, benim bildiklerim bu kadar. Başka, aha buldum. Spor. Çuçuva, çuçuva, va, va.
Selam ver.
Selam ver. Kolları aç, kolları aç. Yumruk, yumruk, çuçuva, çuçuva, va, va. Çuçuva, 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 va. Hemen.
Selam ver.
Kolları aç, kolları aç. Yumruk yap, yumruk yap. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va.
Selam ver.
Selam ver. Kolları aç, kolları aç. Yumruk yap, yumruk yap. Yukarı, parmak yukarı.
Çuçuva,
Va, çuçuva, çuçuva, va, va. Çuçuva, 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 va, va. Selam ver.
Selam ver.
Kolları aç, kolları aç. Yumruk yap, yumruk yap. Parmak yukarı, parmak yukarı. Omuzları çek, omuzları çek. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va.
Selam ver. Selam ver. Kolları aç. Kolları aç. Yumruk yap. Yumruk yap. Parmak yukarı. Parmak yukarı. Omuzları çek. Omuzları çek. Baş geriye.
Arkadaşlar ben daha yapamayacağım.
Omuzları çek.
Uf.
Omuzları çek. Baş geriye. Baş geriye. Popo dışarı. Popo dışarı.
Bir tane daha yapalım sonra videoyu kapatalım. Çok kolum çok ağrıdı onu yaparken. Bu da tavuk şarkısı arkadaşlar.
Evcil hayvan ürünlerinin altı on altı Şubat tarihleri arasında evcil hayvan
Ondan kaynaklı mı?
<laughs> Tavukların yaptıklarını yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Tavuk mu horoz mu belli değil. Dur bakayım bu ne?
Örümcek adam değil mi o ya?
Hey tencere!
<laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ben çok eğlendim ve bayağı bir yoruldum. Siz de benimle yaptıysanız abone olun ve like atın. Yapmadıysanız da aynısını yapın. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar bu arada birazdan Hayday videosu gelecek. O yüzden ee, birazdan tekrardan kanalıma girebilirsiniz. Bay bay.